Göz tansiyonu, tıptaki adıyla glokom, toplumumuzda oldukça sık gördüğümüz ve görmeyi tehdit eden önemli bir hastalık. Sinsi bir hastalık olması sebebiyle erken dönemlerde tanı konulamadığı zaman, hasta fark ettiği zaman çok geç olmuş oluyor. Görme kaybı, görme alanı kaybıyla hasta gelmiş oluyor ve görme sinirini de etkilediği için göz tansiyonu artık geriye dönüş olmuyor. Siniri yenileyemediğimizden dolayı. Toplumumuzda dediğimiz gibi sık görülüyor. 0 yaştan, yeni doğan bebekten yaşlı, ileri yaşlara kadar her yaşta görülebiliyor. Yaşla beraber sıklığı artsa da yeni doğan döneminde, bebeklik döneminde, çocukluk döneminde de önemli bir hastalık. Yeni doğanda göz tansiyonu yüksekliği dışında gözün daha büyük gözükmesi, sulanma, gözde beyazlık, yaşarma, sulanma şeklinde belirtiler verebiliyor. Eğer böyle bir şey görülürse zaten çocuk doktorları da derhal göz doktoruna yönlendirme yapılıyor. Tedavi yöntemleri en basit tedavisi ilaçla tedavi, damlayla tedavi.